Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Hikmet milyonları ağlattı. Acun Ilıcalı'nın bile gözleri doldu. Hikmet'i resmen bombaladılar. Hedef, tahrik ve diskalifiye. Dün Survivor All Star, bugüne kadar izlenen tüm Survivor bölümlerinden daha da farklı bir şekilde izleyenlerin karşısına çıktı. Milyonlar bölüm biter bitmez, biz ne izledik? Sorularını sorarken Hikmet'in yaşadıkları, Survivor'ın devamında ekranlara gelen Survivor Extra'da, film olarak anıldı. Murat Özarı, yaşananları öyle bir anlattı ki, herkes şok geçirdi. İşte Hikmet'in başına gelenler. Survivor'da dün gece, Oscar'a aday bir film izlendi. Survivor Extra sunucularından Murat Özarı'nın bu konuyla ilgili yorumu, bu gece Survivor Oscar alır gibi duruyor, oldu. Yaşananlar milyonları şoka sokarken Hikmet'in başına gelenler çok sayıda kişiyi resmen ağlattı. Survivor'da dün gece yaşananlara kimse inanamadı. Yasin, Yunus Emre, Atakan üçlüsünün Hikmet üzerinde kurdukları baskı hem milyonları üzdü, hem de Hikmet'e tek adam lakabının verilmesine sebep oldu. Öncelikle Yasin, Hikmet ile olan tartışmasında temasta bulunuyor, sol eliyle Hikmet'e yumruk atar gibi yapan Yasin, Survivor'ın en önemli kuralı olan temas yok kuralını atladı. Hikmet, bu temasa karşılık vermiyor. Temas karşılığı vermediği gibi, kötü bir söz de kullanmıyor. Sessiz kalan Hikmet'e Yasin daha da fazla yükleniyor. Devamında Yunus Emre ve Ardahan kendini gösteriyor. Ardahan Hikmet'e, çirkin adam, kalbin kötü, diyor. Böylelikle Hikmet, hem fiziksel, hem de sözsel olarak saldırıya uğruyor. Olaylar böyle devam ederken alakasız bir şekilde Yunus Emre giriyor. Yunus Emre hızlı bir şekilde olaya girerken, hiçbir söz söylemeden giderek Hikmet'in göğsüne temasta bulunuyor. Hikmet ise sakin bir şekilde elini çek diyor. Yunus Emre, çekmem diyerek yanıt veriyor. Hikmet'e bu şekilde yüklenirlerken olay bitmiyor. Hikmet, bu yaşananlarla birlikte yalnız adam olarak anılırken, Survivor Extra'da da Murat Özarı, yalnız olduğunu teyit etmiş oldu. Hem fiziksel, hem sözsel saldırıya uğrayan Fikret tek kalırken, bu anları izleyen hayranları sosyal medyadan gözyaşları döktüğünü açıkladılar. Murat Özarı, bunun bir film olduğunun altını çizerek, filmin adının Hedef, Tahrik ve Diskalifiye olduğunu Devamında Hikmet'in mağdur, başrol oyuncusunun Yasin, yardımcı oyuncunun Yunus Emre ve Ardahan olduğunu anlattı. Yunus Emre'nin ortada hiçbir şey yokken Hikmet'e böyle bir temasta bulunmasının nedeni bilinmiyor. Survivor'da temasın kesinlikle yasak olması ise milyonlarca kişi tarafından tepki görmeye başladı. Yasak deniliyor ama Hikmet'e iki kişi temasta bulunuyor ve hiçbir şey olmuyor. Yunus Emre ile Yasin diskalifiye edilmeli yorumları yapılırken Hikmet'in mağduriyetine ise çok sayıda kişi üzülüyor. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.